Merhabalar arkadaşlar, Can ve Kerem Eğlence kanalının yepyeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Ee, bu duyuru videomuzda, e, bu arada sesim kısık gelebilir, e, çok özür dilerim, bağıramıyorum fazla. Ee, bu duyuru videomuzda e, size, hani bilmiyorum siz şu an hangi duyguyu yaşarsınız, sevinir misiniz, üzülür müsünüz, hiçbir fikrim yok. Ee, arkadaşlar, şimdi e, Yufka Oyuncu diye bir yeni bir kanal açtık. Yeni kanal, yani anlamışsınızdır. Yeni kanala geçtik arkadaşlar. Yufka Oyuncu diye bir kanal. Ee, kanal kanalın e, linkini aşağıda açıklamada paylaşacağım. Facebook sayfasının da linkini aşağıda paylaşacağım. E, Twitter sayfası e, veya başka bir sayfa oluşturmayacağım. Sadece Facebook'la YouTube sayfasının e, linkleri aşağıda olacak. E, başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Bu arada e, oyunlar hakkında da birkaç şey söyleyeyim. E, şimdi şu an daha FIFA World'un serisi bitmedi. Üçüncü bölümü yeni kanala yükleyeceğim. Onun için e, hani buradan iz, hani buradan beklemeyin FIFA World'un ikinci bölümünü, şey üçüncü bölümünü. Dördüncü bölümü de orada bitirip öyle yine ikinci sezondan devam edeceğim. E, daha sonra diğer kanalla ilgili, yani diğer kanalda başlayacağım yeni seriler hakkında ben duyuru videosu yapacağım. Onun için hani bu şimdi hangi serileri yapacaksın falan sormayın. Ee, diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Yeni kanalda bu şekilde devam edeceğiz. Ha, bu arada da bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Kafa Topu e, Dünya Kupası dediğim gibi e, orada, yani e, benim kanalda şu an devam ediyor. Kerem bit, e, Kafa Topu Dünya Kupası bitene kadar, hani e, son videosuna kadar, final Kafa Topu Dünya Kupası'nın son final bölümüne kadar yani, yani bu kanala şu an Can ve Kerem Eğlence kanalına yükleyecek. Daha sonra e, İspanya şey İtalya Ligi, Premier Lig, daha öbürkülerinde yeni Yufka e, oyuncu da yapacak. E, bu arada uyu, uyu, kanalın ismini de ben buldum. Gerçekten çok garip bir ismi var. Yufka Oyuncu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yeni kanalda görüşmek üzere. Bay bay.